SOLIDWORKS Simulation 2022, analiz kurulumunu basitleştiren, performansı iyileştiren ve simülasyonlarınızın doğruluğunu arttıran yeni yetenekler ekler. Nemo kişisel denizaltısının iç çerçevesi çok sayıda kaynaklı kontak içerir. Bu tür bir geometri için çözme süresi Simulation 2021'den artık %25'in üzerinde daha hızlı. Nemo denizaltısı, dalış sırasında kapağı sabitlemek için özel bir el çarkı kullanır. Mandal parmaklarını kavramak için minimum 500 Newton temas kuvveti gerekir. Bu, neredeyse her yolcunun kapağı düzgün bir şekilde sabitlemek için yeterli torku uygulayabilmesini sağlayacaktır. Modeli 1/3'e indirerek döngüsel simetriden yararlanmak, kurulum ve çözme süresinden tasarruf sağlayacaktır. Bu, bağlantı çubuğunun çıkarılması ve yeni bir sanal konektör türüyle değiştirilmesiyle model daha da basitleştirilebilir. Bağlantı çubuğu konektörü, çubuk uçlarını temsil etmek için silindirik yüzleri veya köşeleri kabul eder. Son koşullar tamamen katı, eksenel ve hatta küresel olarak tanımlanabilir. Bağlantı çubuğunun işlevini uygun şekilde simüle etmek için silindirik yüzler ve küresel uç koşulları seçeceğiz. Hatta birkaç kesit şekli arasından seçim yapabilir ve kesit boyutlarını tanımlayabiliriz. SOLIDWORKS Simulation 2022 artık maksimum ve minimum global boyut aralığının dışındaki mesh kontrol değerlerini kabul edebilen güçlü Blended Curvature Based Mesher. Bu, ağı herhangi bir bölgede sınırlama olmaksızın hassaslaştırabileceğiniz veya kabalaştırabileceğiniz anlamına gelir. Çözme süresi ve doğruluğunun optimum dengesine ulaşmanıza yardımcı olur. Daha sonra merkez rotora bir tork uygulayacağız. İnsanlar bu boyuttaki bir direksiyon simidine 16,5 Nm tork uygulayabilir. Simetrik bir modeli analiz ettiğimiz için bu değeri 3'e böleceğiz. Analizi çalıştırdıktan sonra sanal bağlantı çubuğunun kesme, eksenel ve eğilme yüklerini inceleyebilir ve ayrıca mandal parmağı ile kapak flanşı arasında geliştirilen temas reaksiyon kuvvetini çözebiliriz. Bu temas kuvvetinin 3 ile çarpılması, kapağı düzgün bir şekilde kapatmak için gerekli olan 500 Newton'dan daha azdır. Tasarımın değiştirilmesi gerekiyor. Bağlantı çubuğu ataşmanını pivottan 10 mm uzağa taşımayı deneyelim. Bu, ek tork gerektirmeden ek temas kuvveti eklemelidir.
Başarılı. Bu küçük değişiklik temas kuvvetini %38 oranında arttırdı. Artık minimum 500 Newton'u güvenli bir şekilde geçtik.